Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işgitler. Ilgaz Dağı'ndan saygılar, selamlar. Evet arkadaşlar, yirmi yedi buçuk ton yükümüzle Ilgaz Dağı'na yukarı tırmanmaya başladık. Tırmanışa geçtik. Önümdeki iki tane tır da kiremit yüklemiş arkadaşlar. E sen de yanımızdan bir geç yani, bir geç. Bas gaza da yanımızdan bir geç. Ondan sonra sıkıntı yaşama yani. Önümüzden de kaçıl yani. Evet, bugünkü tuğlamız arkadaşlar biraz hafif oldu. Niye derseniz onluk tuğla yükledik. Sordum ee, Cavit kardeşe. iki kilo geliyor abi dedi ama iki kilo gelmiyor tuğla. Bayağı bir hafif yani. Aşağı yukarı arabamız bir, bir buçuk tona yakın az. Yani beş yüz tane daha on üç buçuk tuğla atabilirmişim arkadaşlar. beş yüz tane daha on üç buçuk tuğla atabilirmişim ama e, tabii ki ben onların dediğine göre hesapladım. Onluk tuğlayı devamlı yüklemediğimiz için bilmiyorum arkadaşlar ne gelip ne gelmeyeceğini. Tahminen e, ben dedim miydi zaten bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli gelir diye. O iki, iki kilo gelir dedi. Sorduk. Biz de ona göre hesapladık. Neyse, yapacak bir şey yok. Hayırlısı. Yeşilliklerin içine doğru tırmanıyoruz. Şimdi ileriki gün arkadaşlar ee, benim arkadaşın lastiği gümlemiş. Yanından geçen taksiye lastik parçası kopunca o kapısına vurmuş. Kapıyı az bir şey ezmiş. Lastik parçası. Ee, gümleyen lastik de parçaları yolda kaldığı için arkadan gelen taksinin bir tanesi de lastiklerin üstünden geçmiş. Bunun da tamponu kırılmış.
Oradan bu yankini hallederken o yankiler gel, gelmişler yanlarına. Beni aradılar ne yapalım diye. Dedim yapacak bir şey yok. Tabii ikinci arabadan benim haberim yoktu. Sonradan ikinci arabada olmuş dediler. Yapacak bir şey yok. Adamın dedim hani boyasında çizilme var mı? Yok. Kapısında çok mu göçük var? Yok dedi. Hani el içi kadar bir göçüklük var içeri doğru. Ya dedim sıkıntı yok. Bunda dedim bu kapıyı ise dedim çekmeyle dedim düzelir zaten. Hiçbir şey de e, belli olmaz dedim. Siz dedim ona iki yüz elli yani yüz elli iki yüz lira verin. Çektirme parası. Devam edin dedim. Tutanağa mutanağa gerek yok. Neyse adamla anlaşmışlar. Adama para verecekleri sırada öteki araba da gelmiş. Bakmışlar ki bu arabanın da hasarı var. Tutanak tutuyorlar falan işte. Ya arkadaş, tamam adamın başına böyle bir olay gelmiş olabilir ama sen arkadan gelen araba olarak bu yoldaki nesneyi görmüyorsan, bir üstünden geçiyorsan Allah göstermesin ya bir canlı bir şey de olabilirdi. Buna da vurabilirdin. İnsan da olabilirdi yolda. Ona da vurabilirdin. Neymiş adamın lastiği gümlemiş de onun üstünden geçmiş de adam yoldan almamış gümleyen lastiğini de. La arkadaşım adam lastiği gümler gümlemez aynı yerde duramıyor ki. Aynı yerde duramıyor ki. Hiç, hiç gelmese en az beş yüz bir kilometre sonra durur zaten yavaşlayıp da. Yanında bir de arabaya hasar olunca orada onunla uğraşıyorken adamın lastik almaya fırsatı mı olmuş orada? O yüzden yanımızdan geçen arabalar ya yavaş yavaş geçmenin anlamı yok. Yanımızdan geçiyor mu? Takıradak diye geç kardeşim ya. Bu ne la? Kiremitçiler gidiyor arkadaşlar, kiremitçiler. İki araba aynı firmanın arabası herhalde, ikisi de aynı yere gidiyor büyük ihtimal.
Arkadaş şimdi gaz basıp duruyor arabaya. Sanki üstümüzden geçecek gibi. Biz buradan şimdi arkadaşlar üç ağıra çekiyoruz arabayı. Burayı üç ağır, şey üç düze çekiyorum arabayı. üç düzle komple burayı çıkıyorum. Hiç arabayı bunaltmadan, darıltmadan, sinirlendirmeden, kızdırmadan burayı çıkıyoruz. Ha, dört buçukla bazı yere kadar çıkabiliyorsun ama arkadaşlar o yukarıda yol esnediği zaman araba direkt ikiye düşüyor orada. iki buçuğa düşüyor hatta. O yüzden gerek yok. Buradan üç ağıra alıyoruz. üç ağırla devam ediyoruz arkadaşlar. Hava zaten sıcak. Evet, buradaki çalışma da bir an önce bitse de şu yola da kavuşsak artık. Buraya o kadar ıkınıp sıkınıp durmasak böyle. Bayağı bir yükselttiler arkadaşlar burayı. Baksanıza dolguyu bayağı bir yaptılar. Kocaman da bir alan dolgu yapıyorlar buraya.
Arkadaki C F'ci sabırsız uçacak efendim, uçacak. Göreceğim şimdi seni ben ha burada. Evet, burası esniyor arkadaşlar. Tam burada araba düşüyor. <clears throat> Buraya yukarı. Ne oldu? Ben demedim mi sana? Öyle işte oraya vurursan öyle büyük vitesiyle orada ta düşersin ikiye. Biz niye aşağıdan üçe aldık acaba arabayı? Yak hemşerim yak. C F'yi yak. Adam otu ot biçiyor arkadaşlar. Ee, güzel de ot vardı orada. Hem temizlik yapıyor adam hem de e, o otu biçiyor ki hayvanlarına yiyecek. İşe hazırlık diyelim. Akıllı insan, çalışan insan her yerde işini yapıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bak güzel ot var yani. Allah!
Şimdi abi diyeceksiniz C F gitti de sen niye kaldın? Kardeşim şöyle diyeyim. Hani hava sıcak zaten. Hiç bunaltmaya zorlamaya gerek yok arabayı. Yarım vites böyle yarım vites düşük git, sağlam git, sakin git arkadaşım. O yüzden ben böyle sakin sakin gidiyorum. Çok bunaltmaya gerek yok arabayı. Zorlamaya da gerek yok. O yüzden böyle iyiyiz. Bu da kendi tercihi onun. Bizim tercihimiz bu yönde. Biz bu şekilde kullanıyoruz dayı. Etek sarı sen etek sen sarı sen. Ay yavrum be, çam, çam odunlarına bak, birlik birlik dizmiş buraya bunları. Evet, tünele giriyoruz arkadaşlar şimdi. Çayımızı da yaptık. Böreğimiz de var. Atıştıra atıştıra gidiyor. Park lambamızı da yakalım.
Rötarder sesine gel dayı. Ne gitti de? Ağlıyor be, ağlıyor.
Dayı burada araba durumu ya. Durumu derken durabilir mi daha doğrusu? Büyük araba hep yakması lazım balataları senin yanında durmak için.